Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün tabaktan ne çıkarsa oyun oynayacağız. Değişik değişik kızlarıma sürprizlerim var.
Yuppi.
Ee, şimdi ama kızlar kime ne çıkarsa onun olacak.
Yuppi. Tamam.
Ağlamak, küsmek yok. Anlaştık mı?
Tamam. Olur.
O zaman arkanızı dönün. İlk sürprizler gelsin bakalım. Ay acaba kime ne koysam ya? Ay neyse bilemedim.
Yok. Tamam.
Evet arkadaşlar bir tabağa şunu koyalım. Diğer tabağa da şunu koyalım. Üstlerini kapatalım bakalım. Kime ne çıkacak? Kızlar dönebilirsiniz. Taş kağıt makas yaparak e, isterseniz önünüzdeki tabağınızı değiştirebilirsiniz. Hadi bakalım yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Olmadı.
Selamünaleyküm.
<laughs> Banu ya. Hadi. Hadi bir daha yapın. Ya o zaman şöyle yapıyoruz.
Selamünaleyküm.
İlk el Bahar'da. Bahar değiştirmek istiyor musun? Tamam. Hadi o zaman üç deyince açıyorsunuz. bir, iki, üç. Açın bakalım. Wow! Arkadaşlar Bahar.
Ben bunu istemiyorum. Ay ben bunu sonra yiyebilir miyim?
<laughs> Hani istemiyordun ya, anında nasıl fikrin değişti.
Sonra yiyeceğim.
Tamam dursun sonra. Arkadaşlar Bahar'a keçeli kalem çıktı bakayım. <gasps> Bir sürü bir, iki, üç. Banu Alya ne yapıyorsun? Hayır anneciğim, ablana çıktı. Hayır ama Banu Alya. Hayır böyle yapmak yok. Aa ağlıyor.
Ben bunu da sonra boyama yapacağım.
Tamam koy kenara. Hadi herkes arkasını dönsün. Yeni tura geçiyoruz. Ağlamak yok dedim en baştan, yine ağlıyorsunuz yaramazlar. Dön. Bahar sen de dön arkanı. Evet bir tabağımıza şunu koyalım. Diğer tabağımıza da bunu. Evet kapatalım şunların üstünde şöyle. Dönebilirsiniz kızlar. Şimdi değiştirmek isteme sırası Banu Alya. Önündekini değiştirmek istiyor musun yoksa senin mi olsun?
Hmm, Dekmemi istiyorum.
Değiştirmek mi istiyorsun? Tamam değiştir anneciğim, sen bilirsin. Ver. Ben şimdi üç deyince açıyorsunuz tamam mı? bir, iki, üç. Arkadaşlar Banu Alya kötü bir seçim yaptı. Salatalık olan tabağı seçti. Hayır atmak yok. O nimet, hayır günah. Kenara koy, yemiyorsan da kenara koy. Bahar'a ne çıktı arkadaşlar? Şimdi ona bakıyoruz. Arkadaşlar şöyle basmalı kalem gibi silgi. Hem de yeşil renk çok güzelmiş. Bahar anneciğim okulda böyle yanlış yaptıklarını silersin değil mi? Kenara koy. Hadi bakalım yeni tura başlayalım. Ama Banu Alya sen değiştirmek istedin. Niye değiştirdin? Değiştirmeseydin o zaman. Hadi oturun bakayım. Oturun, yeni tura geçiyoruz hadi. Ay Bahar'a bakın ya. Bütün kalemleri silgileri aldı. Ama oturmak zorundasın. O zaman yeni tura geçemem Banu Alya.
Ama ama her şey ben ben sana dedim mandalina.
<laughs> Anneciğim ama onlar da meyve. Çok sağlıklı.
Hayır.
Tamam hadi belki bu el güzel bir şey çıkar hadi.
<laughs> Her şey Bahar'ın istediği gibi gidiyor arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bir tabağımıza bunu koyduk. Acaba diğer tabağımıza ne koyalım? Diğerine de bunu koyalım. Banu Alya bakmak yok değil mi? Bakmıyorsun Banu Alya. Bakıyorsan kızarım. Şimdi dönebilirsiniz kızlar. Şimdi değiştirmek isteyip istememe sırası Bahar'da. Anneciğim değiştirmek istiyor musun istemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Hayır ben de
<laughs> Bahar değiştirmek istemiyormuş. Değiştirecek misin değiştirmeyecek misin?
Değiştireceğim.
Ama değiştirmek istiyor anneciğim. Ablan da sıra Banu Alya. Değiştirmek zorundasın. Hadi anneciğim. Ama mecbursun. Yapacak bir şey yok. Hadi değiştirin bakalım. Ben şimdi üç deyince açacaksınız, tamam mı? bir, iki, üç. <laughs> Açın bakalım. Aa!
Sen al, sen, sen al.
Banu Alya. Tamam bak ablan sana verdi. Gel tamam gel ağlama. <laughs> Bahar muzu arkadaşlar, Banu Alya çok ağlayacağı için değiştirdi. Bahar ama bence muz da çok güzel.
Evet.
Çok sağlıklı bir meyve değil mi? Onu da kenara koy, sonra yersiniz. O zaman yeni tura geçiyoruz. Bak, bak Banu Alya bu el değiştirip istememe e, sırası sende.
İkimizinki de aynı oldu.
E, ona göre iyi düşün, karar ver, tamam mı? Tamam hadi arkanızı dönün.
Anne ben yine çok mutluyum.
Evet arkadaşlar bir tabağımıza şunu koyalım. Öbür tabağımıza ne koysak? Öbür tabağımıza da şunu koyalım. Ve tabakları kapatalım. Ben üç deyince döneceksiniz, tamam mı kızlar?
Tamam.
bir, iki, üç dönebilirsiniz. Banu Alya değiştirmek istiyor musun istemiyor musun?
İstemiyorum.
Tamam hadi bakalım açın o zaman. bir, iki, üç. Aa, aa, ne oluyor? Anneciğim sabahtan beri sana ne güzel şeyler çıkıyor. Bahar. Ama böyle olmaz ki anneciğim. Sürekli ağlıyorsunuz bir şeylere ya.
Ama buna niye bir, bir tane koydun onu? Ona niye iki tane koydun? O kadar da niye yaptın? Küçük niye yaptın ya?
Bak kardeşin sen de paylaştı ayrıca. Nereden biliyorsun? Belki de daha var. Bence hemen herkes tekrardan arkasını dönsün. Yeni tura geçelim hadi bakalım.
Neden? Acı mı?
Bilmiyorum, bak bakalım tadına. Acı mı? Değil, tatlı, tamam koy kenara sonra yersiniz.
Ben atacağım.
Hadi arkanızı dönün artık, hadi yeni tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar birisine o gördüğünüz az önceki silgilerden koydum. Diğerine de bir salatalık turşusu koyalım bakalım. Acaba kime ne çıkacak? Birazdan göreceğiz. Kızlar dönebilirsiniz. Şimdi değiştirip istememe sırası Banu Alya'da. Banu Alya anneciğim, tabağını değiştirmek istiyor musun istemiyor musun?
Ne? İstemiyorum.
Bunu alıyorsun yani içindekini değil mi? Tamam şimdi üç deyince açıyorsunuz. bir, iki, üç açın bakalım.
Hayır!
Aa, Bahar'a ikinci.
Banu Alya yemek zorundasın.
Turşu.
Salatalık turşusu, bunu yemek zorundasın. Sana çıktı çünkü.
Ben yiyeyim mi? Çok tatlı.
Banu Ali, hayır, Banu Ali yemek zorunda.
Hayır.
Banu Ali yarışı kaybedersin.
Bir tane oldu.
Bak ablan seninle paylaştı. Banu Ali'yi her şeye ağlıyorsun.
Ben, ben onu bana.
Hadi tadına bak bakalım Bahar. İlk önce sen bak, sonra Banu Ali baksın.
Hayır ben başka başka yapacağım.
Banu Ali bakmak zorundasın. O zaman buradaki bütün hediyeleri ben Bahar'a veriyorum. Bahar'cığım alabilirsin.
Çok güzel.
Güzel değil mi tadı? Banu Ali sen de bakmalısın.
Ama çok azıcık.
Banu Ali salatalık turşusunu mu yiyorsun yoksa bu hediyeleri ablana mı veriyorsun?
Hadi turşusunu yiyorum.
Hadi ye o zaman, göreceğiz.
Ben yapayım.
Hadi izliyoruz seni, bekliyoruz hadi. Hadi Banu Ali salatalık turşusundan ısırman lazım. Isır bakalım. Göreceğim. O zaman tamam. Arkadaşlar bu gördüğünüz stickerlar ve o zaman hemen o turşudan yiyorsun Banu Ali ya. Aa, Banu Ali şu anda mızıkçılık yapıyor. Bahar yiyor şu anda, bitiriyor. Bitir anneciğim onu. Hı? Sağlıklı sağlıklı turşuyu hastalıklardan korun. Banu Ali yiyemedi. Banu Ali o zaman kaybettim bunları. Ama öyle olmaz ki. Niye yemedin salatalık turşunu?
Ama ben onu sevmiyorum. Onu hayatta tadına bakmadım ki.
Ama bir kere baksan tamam, o zaman bir kere dilini değdir bakalım, beğenecek misin tadını?
Bilmiyorum.
Hadi dilini değdir bakalım. Aa, attı bak bak, yaramaza bakın.
Ver ben yiyeceğim.
Sen ısır ye anneciğim, bitir onu, tamam mı Bahar'cığım? Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarımıza. Bay bay arkadaşlar.
Ben
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bizi izlemeyi ve like atmayı sakın unutmayın.
zaten
Görüşürüz.